Herkese merhaba. Bugün 31 Ekim. 31 Ekim. Bugün Cadılar Bayramı. Bizim oturduğumuz yere yakın bir siteye geldik. Her sene burada böyle mahalleliler, yani site sakinleri ışıklandırıp bir de böyle şey yapıyorlarmış. Işık, müzik sistemi kurup, müzik yayını yapıp insanlara Vera, insanlara şeker dağıtıyorlar. Biz de onun için geldik. Bakalım bir gezelim şu tarafa doğru. Gezelim diye düşünüyoruz. Gelin bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çok da ışıkla evlerini süslemişler. Çok kalabalık. Buradakilerin hepsi insanlar tabii ki şey değiller sadece. Burada yaşayan insanlar değiller. Civardan gelen mahalleliler de var, insanlar da var. Biz de geldik. Vera'nın ilk Cadılar Bayramı. Vera'nın ilk Cadılar Bayramı. O yüzden çok kostümümüz yok. Maalesef. Kostümümüz yok. Biraz geç kaldık. Şeker de toplayamıyoruz. Ama baksanıza ambiyansı görün istedim.
Çok iyi ya.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Bayıldım.
Bayıldın değil mi?
Bayıldım.
Ya şey kültürü çok güzel. Bana dönebilirsin, evet. Şey kültürü çok güzel. Tabii böyle çoluk çocuk herkes, insanlar kostümleriyle, çocuklar kostümleriyle çok coşkunlar. Bizim evimize de geldiler. Bizim evimizde de kapıyı çaldılar. Güzel ya, çocuklar için çok iyi bir aktivite. Aslında veliler için, aileler için de çok iyi bir aktivite. <laughs> Vera da şaşkınlığını yaşıyor. Ne oluyor, neredeyiz acaba diye. Devam edelim. İnsanların evleri bu. İnsanların oturdukları evler.
<laughs> Çok iyi. Çok tatlı.
İstersen aralarda çıkabilirsin. Yaklaştıkça çekebilirsin. Nasıl istersen.
Evet, böyle oyun da koymuşlar, oyun oynatıyorlar misafirler için. Bir taraftan da böyle hem şeker dağıtıyor. Zannedersem pamuk helva da vardı, bilmiyorum şu anda ne var orada. Burası bayağı mahallenin sakini yani. Bu evin sahibi. Şeker kovası koymuş. Biz de alabiliriz istiyorsak. Baksana kostümlü kostümlü çocuklar.
Aynen, çok iyi.
Gel biz de alalım. Ben ilk şekerini aldım. Hey. Ha? Hey. İlk şekerini aldı. Gel. Vallahi coşkulular. Şurayı mesela mezarlık yapmış. Dur ben ışık da yapayım kendime. Şurayı mezarlık yapmışlar. Kendi evleri ya, çok başarılı.
Yeah, I don't care anything. Rose or Rum Runner? Rose? Yeah. They let you out? They let me out.
Sadece şey de değil. Yani koca koca abiler, koca koca ablalar. Onlar da kostüm giymiş vaziyetteler. Yani bayağı içlerindeki çocuk devam ediyor yani yaşamaya. Dinozor. Ya birçok şeyde görüyorum, semtte görüyorum yani burada böyle site kavramı olduğu için bu sitelerde insanlar gerçekten hani ciddi süslüyorlar ve bir ay öncesinden, 1,5 ay öncesinden başladı. Tabii akşam dışarı çıkmadığım için ışıklı hallerini görmüyordum. Hep gündüz görüyordum. Işıklı halleri bambaşka oluyor. Yani şey çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Ya bu bir kültür. Tabii nereden doğdu, nasıl geldi çok bilmiyorum açıkçası. Vakıf değilim ama eğlencesindeyiz işin. Çocuklar için çok güzel bir aktivite. Biz yarın mesela tiyatro kursumuzda çocuklar kostümleriyle gelecekler. Onlara da böyle bir parti gibi bir şey yapacağız. Herkes kostümünü giymiş olacak çocuklar. Ama işte büyükler de kostüm giymiş oluyor ya, onlar bile keyifli. Baksanıza.
Sağ olsun burada bizim komşularımız var, arkadaşlarımız Halil ile Tuğba. Onlar aradılar, onlar haber verdiler. Yoksa bizim böyle bir yerden haberimiz yoktu. Onlar sayesinde gelmiş görmüş olduk. Geçen sene ben tek başıma Cadılar Bayramı'na girmiştim. Vera ve Servet yoktu. Onların da ilk defa olmuş oldu. Servet de kamerayla çekiyor. Arkadan sesini duyabilirsiniz.
Büyük büyük cadınsız kutlamıştın geçen yıl.
Sence nasıl? Evet. Evet. Nasıl sence peki atmosfer?
Efsane. Yani çok iyi.
Efsane değil mi? Gel.
Şöyle
Şuradan kıza çikolata bir şey alalım ya.
alalım hadi gel.
Gel.
Yeah, in the back.
Okay.
Hello, happy Halloween.
Thank you.
Thank you, happy Halloween.
Çok hazırlıksız yakalandık bu sene. Gerçekten. Yani çok kestiremedik. İlk defa da aslında ilk defa Cadılar Bayramı. Benim için de aslında ilk defa sayılır. Çocuklar için de öyle. O yüzden çok kestiremedik. O yüzden biraz böyle amatörce geçiriyoruz. Ama önümüzdeki Cadılar Bayramı daha eğlenceli olabilir bizim için. Neler düşünüyorsunuz Servet Hanım? Siz konuşun biraz. Duymuyor musunuz beni?
Bir daha söyle.
Neler düşünüyorsunuz? Siz konuşun biraz diyorum.
Ha ben konuşayım, ben tabii susmam da. Yani çok güzel ya. Keşke bizim kültürlerimizde de böyle eğlenceli şeylerimiz olsa.
Ya
Belki vardır ama biz bilmiyoruz yani.
şöyle aslında bugün mesela Trabzonlu bir arkadaşımla muhabbet ettik de o da diyor ki Bayburtlu hatta daha doğrusu. Ya diyor bizim ben ilk Amerika'ya geldiğim zaman diyor onu ki anladım diyor. Bizim diyor Amerika'da şeyde de diyor Bayburt'ta da böyle Ocak ayında da diyor kalender ayı diye geçiyor. Yani kalender soğukları falan. Bizde de böyle kostümler giyilir, çocuklara tatlı dağıtılır, böyle eğlenceler düzenlenirdi diyor. Aslında Anadolu'da var bu kültür. Tabii bunlar biraz daha işin Cadılar Bayramı, cadı, kostüm bilmem ne işine giriyorlar ama Türkiye'de de böyle etkinlikler var yani halk arasında. Belki şu anda hani hala devam eden bir şey yoktur ama devam ediyor yani. Böyle şeyler var Türkiye'de de var yani aslında.
E kalk gidelim Bayburt'a.
<laughs> Bayburt'a gidelim.
Bir gel Bayburt, bir gel Bayburt.
Trabzon. Bayburt tarafı, Trabzon tarafında vardı. Bak müzik yayını yapıyor. O tarafa doğru gidelim.
Happy Halloween. Hope you're having a good time here at Victory.
Burası biraz da böyle güzel bir mahalle. Evler pahalı. Yani milyonluk evler var. Gelir düzeyi biraz daha yüksek bir neighborhood burası. Valla merak ediyorum. Mesela şu abi bu evde mi oturuyor yoksa buranın sahibi parasını verdi ve böyle bir insanlara böyle bir güzellik mi yapıyor merak ediyorum.
A couple more 90s songs before we give you some of the more current stuff. I got some Tame Impala also on the way here in just a second.
Sanki ikinci seçenek daha doğruymuş gibi geliyor bana.
Parasını öttürüyor diyorsun.
Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bu arkamda gördüğünüz yerde de çocuklara pamuk şeker dağıtıyorlar. O yüzden biraz sıra var. Az önce burada Türk arkadaşlarımızı da gördük. Onlar da aileleriyle ve çocuklarıyla gelmişler. Hatta öğrencilerimizden birini gördüm, Efe'yi. Şey söylüyorlar. Burası geçen sene falan daha hareketliydi. Ekonomi burayı da vurdu falan diyorlar. Yani burada çok daha atraksiyon varmış. Bu sokakta, bu mahallede çok daha fazla atraksiyon varmış. Bu sene diyor geçen seneye göre biraz daha sönük diyor, geçti diyor. Yani çok eğlenceliymiş. Ne oldu kızım?
Lucy had the two stick going there. I believe that she could do that. She's the most coordinated. She's the most coordinated of us all.
Evet, böyle kafesin içerisine şeyler koymuş. Balonlar koymuş. Hayvan balonları, maketleri. Goril var, zebra var, zürafa var. Böyle evini süslemiş. Yerde timsahlar falan da var. Işıklandırmış. Abi çok iyi ya gerçekten. İnsanlar kendi evleri burası işte yani. Bazen böyle evlerin sokaklarında yani bahçelerinde şey yapıyorlar. Mezarlık falan yapıyorlar. Mezar taşları falan koyuyorlar. Zaten kuru kafa her yerde. Büyük maketler, büyük böyle ikonlar, ışıklar. Geceleri özellikle tabii çok eğlenceli.
Evet, yanımda arkadaşım Halil ve Tuğba var. Tuğba sağ olsun haber verdi bize. Öyle bulduk yani. Biz bilmiyorduk burayı.
Biz de bilmiyorduk.
Sayende.
Biz de başka bir Tuğba sayesinde öğrendik.
Öyle mi?
Burada çok fazla Tuğba var.
Siz uzun yıllardır buradasınız. Biraz yaklaş. Hem bağır. Sesimiz çıksın diye.
5-6 yıl. 5-6 yıldır buradayız.
Evet, uzun yıllardır buradasınız. Birçok böyle Cadılar Bayramı geçirdiniz.
Evet.
Çocuklarınız da büyük aslında bizimkine göre.
Tabii.
Onlar için ayrıca bir eğlenceli oluyor galiba.
Evet.
Evet, ben bugün çoraplarımı giydim o yüzden.
Abi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bizim para verdiğimiz 5.
Kostümle giydim.
kostüm.
5. kostüm.
Evet.
Her sene kostüme para veriyorsunuz.
Her sene, evet. Düşün öyle o kadar çok uzun zamandır buradayız.
Evet, Kerem şey olmuş zaten. Ne o, ninja olmuş.
Kerem Ninja, Selim Batman.
Selim'in var mı? Batman oldu. Her sene değişiyor tabii bu kostüm.
Öyle. Erkek çocuklar genelde böyle vahşi şeyleri seviyorlar.
Evet, böyle vahşi şeyler.
Bazen aynı kostümü kullanıyorlar.
Seni bulamıyorum.
Ha, geldi işte.
Ne oldu?
Heh, geldi bizim küçük ninja.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Şekerini almış geliyor.
Şakşaklık mı aldın?
Hem aynı zamanda benim öğrencim Kerem.
Pamuk şekerin çöpü bu da şu anda.
İyi, çok güzel.
O da
Topladın mı şekerleri?
Şekerleri burada. Topladın mı?
Şekerlerini gösterebilirsin ablaya.
Hayır.
Tamam, takma.
Abi güzel.
Göster.
Burası Halloween'e çok önem veren bir mahalle.
Evet, güzel bir mahalle.
Kapatıyorlar böyle, sokağı kapatıyor. Ondan sonra etkinlik yapıyorlar, gitar çalıyorlar, müzik yapıyorlar, pamuk şeker dağıtıyorlar ücretsiz.
Çocuklar için her şey.
Evet, çocuklar için.
Çocuklar için, bizim için de.
Ama evet, büyükler de bayağı eğleniyorlar.
Eğleniyorlar.
Yani şöyle bir kere Kerem'i böyle tanrı misafiri tuvaletlerini falan kullandığımız bile oldu yani.
Ha.
İnsanlar burada genelde evini açmakta hani evet genelde öyledir ama burada böyle çocuklar için her şey açık yani, öyle diyebilirim.
İmtina ediyorlar.
Popcorn yapanlar falan oluyor arada bazı seneler.
Ücretsiz dağıtıyorlar. Zaten şekerleri dağıtıyorlar falan.
Tabii tabii, aynen öyle.
Ya biraz şeye de benziyor. Bugün hatta muhabbeti oldu da bir yerde. Böyle mesela Bayburt'ta böyle olmuş yani şey. Böyle diyor ki bizim çocukluğumuzda böyle kostümlü şeker tat.
Öyle mi?
Tabii tabii. Mesela Trabzon bölgesinde falan böyle Ocak ayında kalender dedikleri soğuk kalender soğuklarında böyle eğlenceler olur. İşte para dağıtılır, oyunlar oynanır falan filan gibi şeyler var. Bizde de var sanki öyle şeyler. Sen bilirsin böyle şeyleri.
Ya şey mi acaba? Acaba şey olabilir mi? Orada çalışan Amerikalılardan mı yoksa kökenimizden mi var acaba?
Bilmiyorum ki, belki de insanlığın kökeninde var böyle, bilmiyorum.
Belki de olabilir.
Varsa şayet böyle bilgisi olan Anadolu'nun, evet, yorumlara çöksün, yazsın.
Yorumlara.
Neyse, ben kapanış yapıyorum. Teşekkür ederim. Evet, biz kapanışımızı yapalım. Güzeldi. Eğlenceli bir sokak, eğlenceli bir yer burası. Umarım Halil'lerin başına gelen gibi her sene her sene kostüm almak zorunda kalmam Vera'ya. Ama o ki belli yani, alacağız mecbur. Şu anda farkında değil. Kendi elbisesiyle, kendi kostümüyle bu Halloween'i atlattık. Önümüzdeki şeylerde, Cadılar Bayramı'nda masraf kapısı bizim için.
Efendim teşekkür ediyorum. Böyle dışarı çıkmışken de bir video çekeyim size de göstereyim istedim. Değişik bir kafa, değişik, güzel yani, ilginç. Bizim için de ilginç, sizler için de ilginçtir diye tahmin ediyorum. Değişik bir kültür. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğenin. Beğenin ya, yorum yapmaktan da çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay de kızım. Bay bay yap. Görüşmek üzere.